Herkese merhaba arkadaşlar, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Terra Luna tarafından gelen bu çatallanma olayını ve bu çatallanma olayından sizin kafanız içerisinde doğan soruları cevaplamaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atın dostlarım. Elimden geldiğince gün içerisinde Luna tarafından gelen son dakika bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. iki dakikanızı ayırıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi dostlarım, dün bu saatlerde yapılan Luna tarafından yapılan bir açıklamaya göre bir hard fork yapılacağı söylendi. Yani bir çatallama olayından söz edildi. Bu çatallama olayıyla birlikte Terra Luna e, kendisini yenileyeceğini ve Luna versiyon iki ya da Luna Classic şeklinde yeni bir coin çıkartacağını dile getirdi. Şimdi bu yeni coin çıkartacağını açıkladıktan sonra birçoğunuzun kafasında eski Luna silinecek mi ya da eski Luna'daki e, param araya mı gidecek gibisinden soru işaretleri belirdi. Şimdi arkadaşlar, çatallanma olayı dediğinizde kafanızda bu tarz soru işaretlerinin doğduğunun farkındayım. Ama hiç e, endişe edeceğiniz bir konu değil. Zamanında, yani iki bin on yedi senesinde de Bitcoin tarafından bir çatallanma olayı gerçekleştirilmişti. Size şöyle doküman halinde bir özet çıkarttım. Bitcoin tarafındaki bu çatallanmanın sebebini ve sonuçlarını bir özet halinde çıkardım. Birlikte okuyacağız şimdi. Hacklenme, illegal alış satış, spekülasyonlar ve kripto para borsasından elini eteğini çeken yatırımcılar derken bu prematüre piyasa iki bin on yedi yılına yatırımlarını arttırarak girdi. Yıllar içinde bin dolardan fazla değer kazanan Bitcoin deli gibi bir tırmanış sergiliyordu dostlarım. Ancak iki bin on yedinin Haziran ayına gelindiğinde para birimi üç bin dolara kadar düştü. Bu düşüş Temmuz ayında da devam etti. Temmuz ayında yüzde otuz altılık bir düşüş yaşayan Bitcoin bin sekiz yüz altmış dokuz dolara kadar geriledi. Şimdi dostlarım, Bitcoin patlama yaşadığında masanın altında kalan ve yatırımcıların asla bilmediği kodlarda endişe verici bir yanlışlık söz konusuydu. Bitcoin, Litecoin ve Ethereum gibi türevlerinin yanında oldukça yavaştı ve çekirdek geliştiricileri yazılımın nasıl güncelleştirileceği konusunda bir türlü anlaşamıyorlardı. Bu çatallanma aslında şizofreni ihtimalini de yükseltti ve bu da piyasadaki fiyattaki ani düşüşe neden oldu. Bu durumu düzeltmek içinse Bitcoin Cash devreye sokuldu. Aslında rakip olarak doğan bu yeni oluşum ironik bir şekilde Bitcoin'e uzun vadede zarar vermedi dostlarım. Şimdi buradan anladığımız üzere de Bitcoin'de zamanında böyle bir çatallanmanın olduğunu görüyoruz ve bu çatallanma sonucunda uzun bir va- uzun vadede zarar vermediğinin de altını çizdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'de görülen bu çatallanma olayını şöyle ele alacak olursak, siz iki bin on yedi yılında Bitcoin'i on adet Bitcoin elinizde tutuyorsanız bu Bitcoin Cash'ten de size on adet Bitcoin Cash veriliyordu. Şimdi aynısı Terra Luna için de geçerli olacak. Yani ne demeye çalışıyorum? Şöyle özetleyeyim size. Şimdi sizin kafanızın içinde soru işareti olacak. Atıyorum, benim elimde bir milyon Luna vardı. Şimdi bu yeni çıkacak olan Luna Classic ya da Luna versiyon iki e, bana tekrardan bu yeni coin'den bir milyon adet mi verecek? Tabii ki de öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Zaten öyle bir şey olsa eğer yeni bir coin'in çıkartmanın hiçbir amacı, anlamı kalmaz. Şimdi Bununla ilgili henüz bir veri yayınlanmadı. Yani atıyorum elinizde bir milyon Luna coin varsa yeni çıkan coin'den, yani eski Luna diyelim, eski Luna varsa bir milyon adet yeni Luna'dan size şu kadar vereceğiz gibisinden bir yazılı beyan, açıklama daha çıkartılmadı. Ama örnek verecek olursam bir milyon Luna'nız varsa yüzde onu kadarını muhtemelen size yeni çıkacak olan coin'den vereceklerdir arkadaşlar. Yani bu noktada da bunun altını çizmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sizin bu Luna hakkında, çatallanma olayı hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumlarda karşılıklı olarak tartışırsak eğer bu konular hakkında daha detaylı bilgilere ulaşacağımızı düşünüyorum. Lütfen yorum atmayı da unutmayın. Abone olup like atarsanız da ayrıyeten mutlu olurum. Gün içerisinde sizlere birçok Luna videosu yüklemeye çalışıyorum. Yani son dakika haberlerini ilk benden öğrenmeniz için elimden geleni yapıyorum. Siz de bu emeğime karşılık abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.